Dinle hacker bozuntusu.
Nerde küçük hacker nerde? Küçük hacker nerde? Yaptığın projen nerde? Yaptığın virüsün nerde? Küçük hacker nerde? Küçük hacker nerde? Yaptığın projen nerde? Yaptığın virüsün.
Virüsüm yok sakın deme. Gezerim ben ara sıra nette. Gördüm sizleri bir sitede, yazmışsınız gerçek hacker'ım diye. Şifremi istedi, ona verdim. Güvendim çünkü severdim. Artık bekliyorum geri gelsen de, şifremi bana geri versen de.
Nerde küçük hacker nerde? Küçük hacker nerde? Yaptığın projen nerde? Yaptığın virüsün nerde? Küçük hacker nerde? Küçük hacker nerde? Yaptığın projen nerde? Yaptığın virüsün.
Klavyemi elleme, mouse'umla gezme, MSN'e girme, iletimi değişme. Camfrog nickimde, mailin içinde. Gitti sıfır prokode, ortak kaldık biriyle. Verdim sancaklan birine, uğraşmayın artık benimle. Giriyorum şimdi bak disime, sizler özel arabesk beatimle. Dinlersiniz artık beni iyice, izlersiniz artık beni gizlice ve de benim adımla gezince. Şarkı yapmış dersiniz bize.
Nerde küçük hacker nerde? Küçük hacker nerde? Yaptığın projen nerde? Yaptığın virüsün nerde? Küçük hacker nerde? Küçük hacker nerde? Yaptığın projen nerde? Yaptığın virüsün.
Arabesk beatle girdim dize, kusura bakmayın bu parça size. Kendini hacker sanan ibnelere benden küçücük bir hediye.